Yağmurdandır bilirim. Yağmur yağıyor yine. Kaçışamayan bütün yalnızlıklar üstüne üstelik. Nefsim ihtiyarlaşmış sonbahar deminde. Ekşimiş yapraklar ilişir göz bebeklerime. Ufkum alabildiğince buğular içinde. Çocukluk düşer aklıma, sakallarımı hırpalayan yağmura irkilirken, yağmurdan ağlamaklı çehrem inadına gülümser, geçmişimden çeker giderim. Ezip geçtiğim toprak suya doymuş, adım attığım yerde sanki ben de fazlalıkmışım gibi. Topraktan gelen insan toprak gibi değil mi? Söze ne gerek, çamura bulanmadan çekip gitmeli. Ne yersiz dolanır sokakta bu deli, şimdi mırıldanır evin penceresinden biri. Ne anlar ıslak kaldırımları ağlatan hali. Çekip gidenler hep böyle değil miydi? Çekip gidenler hep böyle değil miydi?